Hüseyin Akif Küçükal, Biden'ın Gazze açıklamasının beraberinde getirdiği sorular. Pazarı pazartesiye bağlayan gece ne yazık ki katil İsrail güvenli dediği Refah'ta Birleşmiş Milletler çadırlarında kalan sivilleri acımasızca katletti. Tıpkı yıllardır katlettiği yüz binlerce Filistinli gibi. Aynı Refah hatırlıyoruz ki Amerika'nın kırmızı çizgisiydi. Güya soykırım ortağı Amerika Başkanı Biden, Refah'a saldırmaması konusunda Tel Aviv'i uyarıyor, üzerine askeri yardımları kesmekle tehdit ediyordu Netanyahu'yu. Saldırı sonrası Amerika'dan gelen açıklamalara bakıp aklımızla nasıl alay ettiklerine bir kez daha şahit oluyoruz. Kırmızı çizgiyi aşmamış İsrail Washington'a göre. Gazze'de ateşkes olacak mı? Amerika Başkanı Biden şimdi de 3 aşamalı bir anlaşmadan bahsediyor. İlk aşamada tam ateşkes uygulanacak, İsrail sivillerin bulunduğu yerlerden çekilecek, askerler hariç esirler teslim edilecek İsrail'e. Hangi İsrail'e inanmalıyız? Güvenli dediği güneye göç eden sivilleri katleden İsrail'e mi? Refah'a değil El Mevasi bölgesine gidin deyip El Mevasi bölgesinde Filistinlileri katleden İsrail'e mi? İsrail hangi sözünde durmuş ki bu sözünde duracak? Biden sürekli Hamas'ın bitirilmesinden bahsediyor. Anlaşmada askerlerin çekilmesi dile getiriliyor. Bu nasıl tezatlık? İsrail Gazze'yi Hamas'a bırakıp çekilecek mi yani? Ya da bahsi geçen Arap koalisyonuna? İkinci aşama 6 hafta sürmesi planlanan bu ateşkesin uygulanması durumunda masaya yatırılacak. Bütün rehinelerin serbest bırakılması gündemde ikinci aşamada. Bunca esire rağmen kendi vatandaşlarını öldürmek pahasına Gazze'ye bomba yağdıran İsrail, tüm esirler serbest kalınca anlaşmaya neden uysun? Hadi diyelim ilk iki aşama gerçekleşti. Üçüncü aşama Gazze'nin yeniden inşası. Fonlayan Körfez ve Arap ülkeleri olacak. Bunca katliama, soykırıma imza atan İsrail ve Amerika, tüm bunlardan sonra Gazze'lileri rahat mı bırakacak? Özgürlüklerini mi verecek? Ablukayı mı kaldıracak? İsrail'in katil Başbakanı Netanyahu'nun Amerikan Kongresi'nde konuşma yapması için senatörler tarafından davet edildiği şu süreçte, katile değer verildiği, meşrulaştırıldığı süreçte hangi anlaşmadan bahsedilebilir? Evangelistler kirli emelleri için Siyonistlerle el ele kol kola. Mayıs ayının başında kaleme aldığımız Amerika'daki Yahudi lobisi Netanyahu'yu gözden mi çıkardı başlıklı yazıda, Amerika'da Siyonist aklın nasıl yönetimi ele geçirdiğini anlatmaya çalışmıştık. Şimdi gelecekte de durumun değişmeyeceğini, hatta daha da kötüleşeceğini dile getirmek zorundayız. Çünkü Kasım ayındaki başkanlık seçimleri için anketler açık ara farkla Trump'ı göstermeye başladı. Her ne kadar başında bir mahkeme süreci olsa da bu süreci mağduriyet söylemleriyle kendi lehine çevirmeye çalışacaktır. Hatta Biden'ın anlaşma çıkışı da Trump karşısında siyasi bir zafer elde etme çabası olarak yorumlanabilir. Amerika Başkanı Donald Trump evangelist. Pek dindar fikirli biri olmasa da evangelizmin ya da daha doğru bir tabirle Siyonizmin hizmet ehli.
Biden'ın böylesine gözden çıkarılması, Gazze'de atılan adımlarla iç kamuoyunda köşeye sıkışmasının sağlanması belki de Amerika'daki Siyonist akla Trump'ın daha iyi hizmet edecek olmasından kaynaklanıyor. Evangelizme göre Mesih'in gelmesi için kıyametin kopması gerek. Kıyametin kopması da Filistin'de Yahudi bir devletin kurulmasına bağlı. Buna yönelik adımlar attıklarını çok net ortaya koyuyorlar. Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı Mike Johnson, İsrail'in kuruluş yılı olarak kabul edilen 14 Mayıs'ta yaptığı bir açıklamayı aynı şekilde sizinle paylaşmak istiyorum. Binlerce yıl önce İbrahim'e, İshak'a ve Yakup'a verilen vaatlerin gerçekleşmesini kutluyoruz. Babil sürgününden, İslami hilafetlerden ve Nazi soykırımından sağ kurtulan vaatler, Siyonist rüya gerçeğe dönüştü. Mike Johnson, Amerika'daki üniversitelerde başlayan Gazze'ye destek, İsrail'e tepki eylemlerinde öğrencileri antisemitizmle suçlamış, Siyonizme bağlılığını gözler önüne sermişti. Bu açıklama da malumun ilamı niteliğinde. Şimdi bir de Siyonistlere bakalım. Yahudi Haham Eliyahu Mali mesela. Şeriatımızın buyruğu kadın, çocuk, yaşlı tüm Filistinlilerin öldürülmesi üzerine diyor. Vicdansızlıklarının insanlıktan çıkmalarının sebebi bu. Sapkınca değiştirilmiş bir dine tahrif edilmesine rağmen ehli kitap sandıkları bir kitaba bağlanıp tüm katliamlarını, yaşattıkları tüm zulmü dini gerekçelere bağlayarak kendilerini vicdan muhakemesinden arındırıyorlar. İşte bu iki akıl birleşince ortaya Gazze'de kahrolarak canlı yayında seyrettiğimiz bir soykırım manzarası çıkıyor. Filistin'i neden şimdi tanımaya başladılar? Dünyanın dört bir yanından özgür halklardan tepki gelmesi, İsrail'in Amerika'nın kirli ve kanlı yüzünün vicdan sahipleri tarafından zihinlere, kalplere tescil edilmesi önemli. Ancak Avrupa ülkelerinin Filistin'i bugün tanımaları önemli mi bilemiyorum. İrlanda, İspanya, Norveç ve Slovenya ile başladı furya. Yanına başka ülkeler de eklenecektir Avrupa'dan. Hatta Çin mesela, Rusya mesela. Neden şimdi bu kadar acıdan sonra peki? Ayrıca barbar geçmişiyle Avrupa, Suriye'de Müslüman katletmekten çekinmeyen Rusya, Uygur kanı içen Çin, bunlar bir avuç Müslüman için ayağa mı kalkıyor şimdi? Ne kadar samimi gelmeli bu ülkelerin popüler bir dava haline gelen Filistin meselesine destek çıkmaları? Fransa şart koşmuş Filistin'i tanımak için. Zaten tanısa da hangi Filistin'den bahsediyoruz, o da ayrı bir konu. Diyelim ki 1967 sınırları. Bu açıklamalar İsrail'e Filistinlilerden çaldığı toprakları geri verme konusunda baskı oluşturacak mı? Yoksa kanlı ellerini temizlemek için üzerimize düşeni yaptık demek için mi tüm bu açıklamalar?
Kolombiya asker göndermeye hazır. Katliamın başından bu yana bahsi geçen diğer ülkelere göre daha samimi bir ton kullandığı ortada Cumhurbaşkanı Petro'nun. Peki başvuruda bulunduğu, bize yol göster dediği kurum neresi? Ne yazık ki Birleşmiş Milletler. Birleşmiş Milletler tarihinde Müslüman coğrafyalardaki zulme yönelik elini taşın altına koyabildiği herhangi bir durum oluştu mu? Birleşmiş Milletler Refah'taki son katliamı soruşturma görevini bile İsrail'e verdi. Bugün Uluslararası Adalet Divanı'ndan İsrail Gazze'de soykırıma imza attı açıklaması gelse bile harekete geçecek bir yapısı var mı Birleşmiş Milletler'in? Tiyatro devam ediyor. İnsan için oluşturulmuş siyaset ve hukuk kavramları ciddi derecede anlamını yitirmiş durumda. Hem de 7 Ekim'den bu yana değil, yıllardır bu böyle. Sadece Kudüs'te, Batı Şeria'da, Gazze'de değil, Afrika'da, Çin'de, Bosna'da, Myanmar'da her yerde sınıfta kalmış durumda uluslararası sistemler, dev ağırlığı olan bu kavramlar. Şimdi tüm bunların ışığında ne düşünmeliyiz olası anlaşma hakkında? Bir samimiyeti var mı söylenenlerin? Filistinlilerin istediği özgürce insan gibi yaşayabilmek, yerleşimciler olmadan, işgal olmadan, ölüm tehdidi yaşamadan, bombalanmadan, bu hakları Filistin'e tanımayacak, bu durumun oluşmasına hizmet etmeyecek hiçbir girişimin gerçek bir barıştan söz edilmesine imkan tanımayacağını görmek gerek. Tabii Biden'a inanıp Amerika'nın gerçekten barıştan yana olduğunu düşünürsek. Hüseyin Akif Küçükal, Haber7.com. Ahmet Hakan, PKK Suriye'de devletçilik oynuyor. Suriye'de egemen olduğu küçük beldelerde yerel seçim yapacakmış PKK. Kanton olarak ilan ettiği her yerde yapamıyor. Çünkü egemen olamadığı yerler var. Herkese oy kullandırmıyor çünkü sonuçtan emin değil. Yaptığıyla bir sonuç alabilmesi çok zor çünkü Arap aşiretleri ve kendisine bağlı olmayan Kürtler buna karşı. Peki niye böyle bir oyun oynuyor? Amacı ne? Trump gelirse, Amerika Suriye'den çekilirse, seçimle iş başına gelmiş yerel yöneticilerimiz var diyerek Avrupa başkentlerinde meşruiyet sağlamak için oynuyor bu oyunu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Efes tatbikatında verdiği mesaj bu oyunun keyfini kaçıracak cinsten. Erdoğan, teröristana izin vermeyeceğiz diyerek devletçilik oyununun tadını şimdiden kaçırdı. Gizli tanık yakalanmış. Ayhan Bora Kaplan örgütünün ikinci adamı olan meşhur gizli tanık Serdar Sertçelik Macaristan'da yakalanmış. Türkiye iadesi için harekete geçmiş. Türkiye'ye iade edildiğinde bu kez sıkı tutulsun, bu kez ayağına elektronik kelepçe değil bileğine normal kelepçe vurulsun, bu kez adam gibi sorgulansın, bu kez göz altındayken eğlence mekanlarında görülmesin, bu kez manipülasyon yapmasına izin verilmesin. Yani kocaman bir ders çıkarılmış olsun bu kez.
Savaş kaçkını Küçük Netanyahu. İsrail savaşta, savaş baronu Netanyahu'nun oğlu Yair Netanyahu Florida'da keyfinde. Yair Netanyahu Florida'da denize girmekten vakit bulduğu sıralarda almış eline Türkiye haritasını, renklere boyamış ve Türkiye'yi kafasına göre bölmeye çalışmış. Henüz Hamas'ı yenmeyi başaramamış bir babanın savaş kaçkını oğluna sadece şunu söylemek isterim. Dünya babandan öyle nefret eder hale geldi ki sen Türkiye haritasıyla oynarken dünyanın bütün vicdanlı halkları tükürükleriyle İsrail'in haritasını değiştirecek. Azra Cohen. Yazarmış bu kişi. Hiçbir kitabını okumadım çok şükür. Çünkü bu yazar Filistinli annelerin çocuklarını kasten bomba atılacak yerlere götürerek ölümlerine neden olduklarına, böylece İsrail aleyhine propaganda yaptıklarına inanıyor. Güya İsrail burayı bombalayacağız diyormuş, Filistinli anneler de hemen oraya çocuklarını götürüyorlarmış. Buna inanıyor Azra Cohen. Buna inanan bir insan yazar olamaz. Buna inanan bir insan akıl ve izan sahibi olamaz. Buna inanan bir insan anne olamaz. Buna inanan bir insan insan olamaz. Belediyeler elini taşın altına koymalı. Sokak köpekleri sorununun en büyük muhatabı belediyeler. Kısırlaştırma yapmaları gerekiyordu, yapmadılar. Yaşam alanları oluşturmaları gerekiyordu, oluşturmadılar. Yerel çözümler geliştirmeleri gerekiyordu, geliştirmediler. Şu anda da belediyeler sorun sadece merkezi hükümetin sorunuymuş gibi oturmuş tartışmaları izliyorlar. Belediyeler izleyici olmaktan çıkmalı. Bu konuda yasanın kendilerine verdiği görevleri eksiksiz yerine getirmeli. Ahmet Hakan, Hürriyet.